Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Legends 1'deyiz. Bugün sizlerle birlikte tepelere çıkacağız. Her yere çıkacağız arkadaşlar. Selmel yapacağız. Trebit yapacağız. İlk önce bir sel yapalım. Bir para kasalım. Tamam. Biraz sel yaptım. Şimdi biz bir buradan bunu alalım. Şunu da alalım. Evet. Şimdi bir şuraya gidelim arkadaşlar. Buradan tepelere çıkacağız. Hop, bir dakika, tepelere çıkalım. Siz de abone olmayı unutmayın tepelere çıkarken. Gel. Bir buradan bir iniş yapalım. Buradan vallahi yapamadım ben. Ne oldu? Sen bana ver. Niye ben sana vereyim? İki tane petim var. Ben bir git la, beni uğraştırıyor. Hop, şuradan büyük zıplama. Ha, bakmadım oraya. Tam düşmedim abi, sıkıntı yok. Allah'tan bir tane zıplama varmış. Aç aç. Hadi sen aç. Evet arkadaşlar, şimdi bir açtık telefonu. Kadri de aramızda var. Hop. Dur, tekrar video duruyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz devam edelim çıkmamıza. Hop. Çıkabilir miyim? Aa, çıkabilirim, doğru. Evet. Birinci videomuzda hayırlı uğurlu olsun. Geldik. Şimdi. Can. Konuşmuyorsun oğlum. Hop, bir şunu da alalım. Ben üstteyim. Biz haritalara çıkıyoruz Kadri. Sen de oradan skillisten para kas. Bana da bağlı. Dur, bir rebirth alamıyor muyum? Aa, yok alamıyorum bu C. Arkadaşlar biz tepelere devam edelim çıkmaya. Hop. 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 Tamam. Şimdi.
Pet, pet açıyoruz Kadri, pet pet. O bu arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Tiber'ten 8 tane artık, hop. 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 Bir 9 dakika video yeter arkadaşlar herhalde. 9 dakika yeter. Bir ilerle. Ulan zıplanmıyor neden? Bir dakika, biz burada bir iniş yaptık arkadaşlar. Mesel yap Kadri, sel yapacaksın. Hop biz arkadaşlar. Allah, ne oldu az önce? Burası ne? Burası şey yeri arkadaşlar. Böyle. Sen sana ne dalga mı geçiyorsun? Aa Can, ikinci haritada şey yok mu? Shop. İkinci haritada shop yok mu? Yok. Ha, o zaman biz bir üste gidelim o zaman arkadaşlar. Bir üst daha ilerleyelim. Power 2'nin gelmesini istiyorsanız sizden 10 like falan filan istiyorum. 10 bin, 10 bin bin ne Kadri? Benimki de sanırım 250 oç. Hayır. Yani öyle yazıyor. Ben de bilmiyorum işte. Oç yazıyor, oç. Evet, oç diyorum arkadaşlar. Bu ne? Buradan da arkadaşlar biz bir ilerleyelim. Hop görünmezlik. Görünmezlik. Lan ben yokum. Dur bunu bir elimden alayım. Nasıl geçecek bu görünmezlik? Bir dakika arkadaşlar, bu 10 saniye bitsin video bak. Evet, 9 saniye bitti arkadaşlar. Çok ilerleyelim.
Bakın Amber var. Size söylememiştim arkadaşlar. Bana Amber çıktı. Büyük kutudan. Asıl çıktığını anlamadım. Burada bir iniş yapalım. Hop. Hop şuradan. Hop şuradan. Hop şuradan. Birisi orada ama kapat. Aa, düşüyorum. Lan arkadaşlar. Aşağı düşüyorum. Olamaz. Emeğim boşuna gitti. Emek boş gitti arkadaşlar. Ya bir gidin be. Duyuyorum. Arkadaşlar neden bugün bizi böyle olmuş? Biz noob olmuşuz. Aa, aa. Noob. Biz bir üçüncü haritaya geçelim arkadaşlar. Bir tane rabbit alalım. Videoyu bitireceğim de. Bu ne? Biz bir bunu açalım. Oha, kaç tane verdi? 232 siye ben ne yapacağım onlarla? Pet atacağız onlarla arkadaşlar. Olamaz, hop, yarışlara katılmayacağım ben şimdi. Ben bayağı ilerledim arkadaşlar, farkında mısınız? Uzaya geldik. Hayır. Hop şuradan. Tamam, buraya geldik arkadaşlar. Bu son harita. Hadi biraz hızlı olmamız gerek. 2 dakikamız kaldı videonun bitmesine. Ha, geldik. Evet. Üçüncü haritadayız. Aa, bir dakika. Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Biz aslında yanlış gelmişiz. Üçüncü harita şurada arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla video durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Son bir dakika. Bitiyor video arkadaşlar. Hatta 10 dakikada bitsin. Hop çıkıştı. Hop şuradan. Hop. Hop şurada. Hop şuradan. Hop şuradan. Hop. Ne oldu? 12. 12 akşamından oynuyoruz arkadaşlar. Nedense bilmiyorum ben de bunu. Hop. Hayır hayır, aşağı inelim arkadaşlar. Aa, şuraya gidebilir miyim? Hayır, şuraya gideyim ben en iyisi. Kendime risk atmak istemiyorum o yüzden. Hop. Üçüncü harita nerede böyle? Hop. Hop şuraya bir oturalım arkadaşlar, ben yoruldum. Ayaklarım titriyor. 10 dakika olmuş. Olamaz. Olamaz, süre bitiyor. Üçüncü haritayı hemen açmam gerek. Bu ne? Hayır, ben direkt tepede bitireceğim. Lan süre bitiyor. Evet arkadaşlar, üçüncü haritaya geldik. Hoşça kalın. Ve vallahi bay bay arkadaşlar, kusura bakmayın. Yarınki video yine bunu çekeceğim. Devamı geleceğim. Tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yarının devamı. Hiç rebirth almayacağım. Bay bay.